Anton Çehov. Seçme Öyküler. Sevinç. Saat gecenin ikisiydi. Saçı başı karmakarışık, heyecanlı Mitya Kuldarov, anne babasının evine adeta uçarak girdi ve hızla bütün odaları dolaştı. Anne babası yatmışlardı. Kız kardeşi yatağının içinde uzanmış bir romanın son sayfasını okuyordu. Liseli erkek kardeşleri de uykudaydılar. "Nereden böyle?" diye sordular annesiyle babası. "Neyin var senin?" "Ah, hiç sormayın. Hiç beklemiyordum bunu. Hayır, asla bekleyemezdim. Bu inanılmaz bir şey." Mitya kahkahayı bastı ve mutluluktan ayakları yerden kesilerek koltuğa oturdu. "Bu inanılmaz. 40 yıl düşünseniz aklınıza gelmez. Bakın bir şuna." Kız kardeşi yatağından fırladı ve yorganını üzerine alarak ağabeyine yaklaştı. Liseliler de uyandılar. "Neyin var? Betin benzin atmış." "Sevinçten anneciğim, sevinçten. Düşünün, bütün Rusya tanıyor beni artık. Bütün Rusya. Önceden bir tek siz bilirdiniz yeryüzünde 14. dereceden devlet memuru Dimitri Kuldarov'un yaşadığını. Şimdi ise bütün Rusya biliyor. Anneciğim, o tanrım." Mitya sıçradı, odadan odaya koşturdu ve tekrar oturdu. "Ne oldu yahu, doğru dürüst anlat. Vahşi hayvanlar gibi yaşıyorsunuz siz. Gazete okuduğunuz bile yok. Şeffaflık ile ilgilenmiyorsunuz bile. Oysa gazetelerde öyle harikulade şeyler var ki. Bir olay mı oldu? Anında duyuluyor. Gözden kaçmıyor hiçbir şey. Nasıl da mutluyum, o tanrım. Bilirsiniz, gazetelerde yalnızca ünlü kişilerden söz edilir. Ve işte şimdi de tutmuş benden söz etmişler." "Ne diyorsun? Hani?" Babasının rengi soldu. Annesi ikona bakıp haç çıkardı. Liseliler yerlerinden fırlayıp üzerlerinde kısa gecelikleriyle ağabeylerine yanaştılar. "Evet efendim, benden söz ediyorlar. Artık beni bütün Rusya tanıyor. Siz anneciğim, bu sayıyı anı olsun diye saklayın. Ara sıra okuruz. Bakın."
Mitya cebinden gazeteyi çıkarıp babasına verdi ve mavi kurşun kalemle yuvarlak içine alınmış yeri parmağıyla işaret etti. Okuyun. Babası gözlüğünü taktı. Okuyun hadi. Annesi ikona bir göz attı ve haç çıkardı. Babası öksürdü ve okumaya başladı. 29 Aralık günü akşam saat 11'de 14. dereceden devlet memuru Dimitri Kuldarov. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Devam. 14. dereceden devlet memuru Dimitri Kuldarov, Malaya Bronnaya'da Kozihin'in evinde bulunan birahaneden içkili halde çıkarken Semyon Petroviç'le içmiştik. En ince ayrıntısına kadar anlatmışlar. Devam edin, devam. Dinleyin. İçkili halde çıkarken Yohonski ilçesi Durukino köyü sakini Ivan Drotov adlı arabacının orada durmakta olan atının altına girdi. Korkuya kapılan at, Kuldarov'un üzerinden atlayıp kızağı da içinde bulunan ikinci sınıf Moskovalı tacir Stepan Lukov ile birlikte sürükleyerek cadde boyu son hız koştu ve kapıcılar tarafından durduruldu. Bilinçsiz halde bulunan Kuldarov polis karakoluna götürüldü ve doktor muayenesine tabi tutuldu. Ensesinden aldığı darbe... Arabanın okuna çarpmıştım babacığım. Devam. Devamını okuyun siz. Aldığı darbe hafif olarak değerlendirildi. Olayla ilgili zabıt tutuldu. Kazazadeye tıbbi yardımda bulunuldu. Ensemi soğuk suyla ovmamı öğütlediler. Okudunuz mu şimdi? Okudunuz mu şimdi? Ha, böyle işte. Şimdi bütün Rusya'yı dolaşıyor bu haber. Verin bakayım. Mitya gazeteyi kaptı, katladı ve cebine soktu. Makarovlara da koşayım, onlara da göstereyim. İvaniskilere de göstermek lazım. Natalya Ivanovya'ya, Anisim Vasiliç'e bir koşu. Hadi hoşça kalın. Mitya kokartlı kasketini taktı ve zaferle, sevinçle sokağa fırladı. Anton Çehov, Seçme Öyküler, Sevinç.